Evet, nasıl bir geçiş? Kimlerle beraberiz arkadaşlar?
Ben lal atsam ama buralarda bana lal derler.
Merhaba, ben Batuhan.
Festival tayfa.
Bugün Pinhani izleyeceğiz. AYDEED ve Yüksek Sadakat. Bayağı saracak yani.
Çok saracak ve
Bayağı iyi.
Bayağı saracak.
içeceğiz. Ama dur burayı koyabiliyor muyuz?
Süt içeceğiz.
Süt içeceğiz.
Metrobüs çok iyi bir ulaşım aracı. <laughs> Düşüyordum.
Arka üçlü serviste hani şey olur ya. Böyle hani şey tayfa arka üçlü olur ya.
Daddy. Biz şoför abi müzik açabilir miyiz tayfa?
Aynen öyle. Aynen.
Öyle yani.
Evet arkadaşlar, update edeceğiz sizi.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar metroya gidiyoruz şimdi. Biz de kalın, biz de kalın.
Bize kalın.
Evet arkadaşlar, Hacı Osman'a giriş yaptık.
Korona becerisi. Selam. Gün yüzü gördük.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi otobüse bineceğiz. Ne? Geldik.
Merhaba.
Life Park'tayız arkadaşlar. Bilekliğimizi aldık. Birinin cüzdanından yasaklı maddeler çıktı sanırım. Hiç tasvip etmediğimiz şeyler. Ortamı göstereceğim.
Arkadaşlar şimdi konser alanına gidiyoruz hep beraber. Bakın şurası. Bakın langırt. Yemek yerleri.
Evet
Gidelim
Onları VIP yere alın.
arkadaşlar, biraz önce Manifest grubunu gördük.
Çok heyecanlandık ama gidemedik. Çok doldu çünkü.
Oturma yerimizi kaybetmek istemedik.
Ya.
Bakayım. Çektim bile öyle. Sadakat 9'da.
Arkadaşlar bunları taktım. Biraz pek şık olmadı ama.
Yapamıyorum dostlarım.
Festival.
Resmen festivaldeyiz.
Gerçekten festival.
Resmen festivaldeyiz. Almaları gerekiyor. İyi de gerçekten.
Oldum bir densiz, gözümü fersiz. Hisleri bile satamam, bile yatamam. Hemen geçmeliydim, bir karışıklığım kaldı, nasıl gidersin. When the bitches trying to get in my doing, when the chickens trying to get in my coop, 'cause you're the one in a million, there ain't no man like you. Belong in I can't be without you, I can't. Tek bir şey, benim içimdeyim. Der olsa dile sığarım. Bu yaptığım seçim beni mutlu eder mi ki ama bilemedim. Before it winds down into the memories, it is all just memories.
Çok acıktık.
Ay ID'yi dinledik. İnanılmaz bir performans.
ID çok başarılıydı.
Bayağı iyiydi, bayağı.
Çok iyiydi.
Başarılarının devamını diliyorum.
Şimdi yemek yiyeceğiz. Sonra içeceğiz. Oyunlar var.
Oyunlar güzeldi.
Denedik.
Evet arkadaşlar, yemek yiyoruz. Louisiana Burger. Güzel, fena değil ama pek doyurucu olacağını
Özelliğini ben anlamadım yani. İncecik et var. O kadar.
pek bir özelliği yok arkadaşlar.
Hak edeni görür Allah peşinden az koşmadım ki. Ele güne rezil oldum, az çeneler sarf etmedim ki. Hak edeni görür Allah peşinden az koşmadım ki. Ele güne rezil oldum, az çeneler sarf etmedim ki. Hak edeni görür Allah, mutluluk.
Evet arkadaşlar, benim kokteylim Incanto. İçinde viski var. Güzel. Arkadaşlarımız da kuzu kulağı içiyor.
Çok güzel diyor.
Bayağı iyi.
Green Geisha.
Yedikçe yiyesimiz geliyor.
Daha ben evet, keşke biraz daha para getirseydim.
Merhaba, şimdi de tuzlu karamelli bir kokteyl içiyoruz. Çok güzel. Ve arkadaşlar dedikodu. Benim önceden konuştuğum bir çocuk burada.
Burada ama böyle hiçbir albenisi yok yani.
Evet ya, ben bunu aşırı beğeniyordum. Böyle biraz şey, pek fotoğraflardaki gibi değil. Ve çocuk beni engellemişti.
Aşk fenerle tararsın kara geceyi, ararsın Boyunca sorarsam buldun mu doğru bilmem ki, bilmem ki. Dünyada tek bir yana olsun diye gün bir daha. Ben de döndüm tekrar sana, dönmek için yan yana. Böylesi hepsinden güzel. Git özlet kendini yine gel, döneceksin diye söz ver. Dinle uzaktan çalan şarkı Hicaz'dan, yaktık seninle biz bir yangını yeni baştan. Şikayetim yok ama ben aşkı böyle bilirim, yanmaya mum yaramam. Ben kalbim benim, hevesim ruhum benim, aşk şarabı içerim, tez gelsene içerim. Ben kalbim benim, ateşten ruhum benim, aşk şarabı içerim, kendimizden geç. Haydi gel içelim, derdini al da gel. Haydi gel içelim, bu evrende bir dostluk, hangisini olursa. Haydi gel içelim, topla da gel. Haydi gel içelim, hepsini al da gel. Haydi gel içelim, mazi kalbinde yaraysa, unut artık ne varsa. Haydi gel içelim. Bütün dertler bitirir.
Bugün aramadım ama çok uzaktayım ama görür o beni. Eve dönemedim ama bulur o beni. Bana acımadı ama sever o beni. Beraber. Karşıma geçsin, göğsüme vursun, ben soru sormam, o bana sorsun. Kim daha yorgun, kim daha üzgün, bilir o beni, bilir o beni, bilir o beni. Sizler!
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün eve geç kalacağız.
Biz
Bugün eve geç kalacağız.
otobüse geç kalacağız.
M2'ye geç kalacağız.
Okula geç kalacağız arkadaşlar. Öğretmenler kızıyorlar. Biz sürekli okula geç kalıyoruz arkadaşlar. Bugün de okula geç kalmadan gideceğiz.
Konserden, festivalden çıktık arkadaşlar. Çok güzel bir deneyimdi, müthişti.
Çok
Çok
Keşke siz de
eğlendik.
iyiydi ya.
gelseydiniz.
Bayağı. Videonun altına link bırakacağız. Bir dahaki seneki şey.
Bir sonraki festivale sizi de bekliyoruz.
Ya. Hayır.
Biz sizle birlikte gideceğiz.
Arkadaşlar videonun altına linki aşağı yukarı kaydırın. O kadar bilmiyorum ki terimleri.
Aşağı yukarı.
Yukarı kaydırın. Bir seneki konsere bir tane bedava bilet.
Bir sonraki.
Yapacaksınız arkadaşlar.
O daha 11 dakika var metroya. Dur.
Bay bay arkadaşlar.
Tamam.
Bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar TikTok'ta videom çıktı.
Arkadaşlar Lal artık şey oldu. TikTok ünlüsü oldu. Onu tanıyamıyorum.
Reklam tekliflerini açayım.
Hemen. Neyse burada 73 bin yazıyor okuyamayanlarınız için.
Lan bir gecede 100.000 oldu.